Arkadaşlar öncelikle merhaba. <coughs> Fiat 1.4 8 valf motorlu olan Fiorino uzun süredir benzinli çalışmıyordu. Benzin pompasını değiştirdim. Sivoplar ayar dediler, ayarları değiştirdik. Bobin değişti, bujiler değişti. Şu an aklıma gelen bunlar. Bilgisayara sokuldu, bağlandı falan. Herhangi bir şey bulunmuyordu. Kontağı açıyordum, basıyordum. Çalışıyor, istop ediyor, çalışıyor, istop ediyor. Çalışsa da rolantide düzgün durmuyor araba. Devamlı dalgalama falan yapıyordu. Çok usta gezdim. Dünyanın parasını harcadım. Yani en son pompaya bile 4000 lira para verdim. En son geçen gün V kayışım ses yapmaya başlayınca otoelektrikçi bir arkadaşa gittim. V kayışını değiştirdi. Eski V kayışı burada zaten. V kayışını değiştirirken sohbet açıldı. Dedim böyle böyle falan çalışmıyor diye. Onun kendi bilgisayarı varmış. Bağladı falan. Abi dedi herhangi bir şey görünmüyor dedi bu arabada dedi. Yani bu dedi LPG'den falan yapıyor olabilir. İşte ben anlattım ama daha önce LPG kaçağı da kontrol edildi. Depodan LPG'yi kapattık falan. Ölçüm yapıldı gaz beyninden. Şimdi gaz beyninde de kaçak olduğu zaman motor boğuluyormuş ilk çalışmada falan. O da değil. O da çıkmadı falan anlattım. Abi dedi ben bir daha dedi şu benzin pompasını kime taktırdım dedi. Belki dedi yanlış bir bağlantı falan yapmıştır dedi, bir kontrol edeyim. Ne yaptı? Tekrar söktü depoyu. Benzin pompasını dışarı çıkardığında benzin kokusu dikkatini çekti. Abi dedi bu benzin dedi bir tuhaf kokuyor. Ne zaman dedi benzin aldım? Vallahi dedim en son bir ay önce benzin aldım. İbre kırmızıya düştüğünde ben devamlı olarak işte 200 liralık falan benzin alıyordum. Devam ediyordum. Kırmızıya düştüğünde, yandığında benzin alıyordum. Dedi ki bana bu depodaki benzini dedi bir bitir. Ben de İstanbul'da işim var. Tekirdağ'da oturuyorum. İstanbul'a gittim geldim. Neredeyse İstanbul'a gelirken benzini aldım o kırmızı yanarken. Yani Tekirdağ'a geldim. Burada bir hafta benzinde dolaştım. Şamandıralar normalde bunların bayağı şeymiş. Bu kırmızı yandığında bayağı götürüyormuş. Yani takribi 130-140 kilometre gezdim kırmızıya düştükten sonra. Ondan sonra bitti artık. Araba teklemeye falan başladı. Direkt düğmeden LPG'den çalıştırdım. Gittim 500 liralık yakıt aldım. Bakın arkadaşlar, benzin aldıktan sonra ki durum. Şu an araba normal benzinde çalışıyor. İlk sıralı sistem olduğu için bildiğiniz gibi. Budur. Çalışmayan araba, beni o kadar uğraştıran araba, çalıştığı zaman gaz yemeyen araba çalıştı. Size tavsiyem, arkadaşın anlattığı gibi depodaki benzin, zamanında kullanılan bu enjektör temizleyiciler, katkı maddeleri falan atıyoruz ya, bu bir nevi benzinin oktanını düşürüyor. Mesela katkı maddesi attığınızda Benzini gerçekten bitirmeden tekrar benzin almayacakmışız. Bunlar benzinin özelliğini kaybettiriyormuş. Şimdi diyorlar ki mesela depodaki benzin ölür mü? Ölüyormuş arkadaşlar. Yani hiç bunun şeyi yok. Bir de devam devir daim ettiği için bir nevi bu ilk gaz formunu kaybediyor. Benzinden çok ilk aldığımızda uçtuğunu görürüz mesela. Ben benzinlikte ben de el tırpanı için alıyorum falan. Benzin alıyorum devamlı. Eskiden motorcuydum. Şimdi motosiklet falan gibi değil. Çünkü motosiklet devamlı benzinde kullanılıyor. Devamlı bir sirkülasyon var orada. Benzinliklerde de devamlı sirkülasyon olduğu için bir de onların depolamaları hava almayacak şekilde özel yapılıyor. Bizim depo kapağından bu arabalar hava alıyor. Artı arkadan geliyor, devamlı önden depoya gidiyor. Benzini öldürüyor yani. Tamam benzin hala yanıyor ama bizim arabaların geç çalışması, özellikle de kışın, Fiat motorlar için söylüyorum. Belki başka arabalar da bulabilir bunu. Problem bu arkadaşlar. Bakın şu an LPG'ye geçiyor şu an. Çıt etti arkada. Bakın. Burada benzinden LPG'ye geçerken de araba titriyordu mesela. Bir şekilde ben bunu çalıştırıyorum 4-5 kontak, 10 kontak bazen. Çalışmayan araba benzine geçtiğinde bir sallanıyordu böyle. Şimdi o da gitti. Kimseye para vermeyin arkadaşlar. Bu dediğim olay bedava. Depodaki benzini dibine kadar bitirin. Dibine kadar. Bakın kırmızı ışık yandığı değil. En son kırmızının altını bitirin. Mümkünse eğer LPG'de çalıştıramam ben diyorsanız arabaya yedek benzin bulundurun. 2 kilo, 3 kilo falan ya da 5 kilo benzin bulundurun. Mesela bitmeye yakın alın. Depoya doldurun. Bakın 4 gün oldu ben bunu yapalı. 4 gündür araba teklemedi. Yani kontağa da dokunduğum gibi araba çalışıyor. Size tavsiyem bu şekildedir. Normalde biz hep çeyrek deponun altına düşürmemeye çalışırız arabayı. Depo yanmasın diye, benzin pompası yanmasın diye. Ama arada benzini tamamen bitirmek gerekiyor arkadaşlar. Yoksa benzin özelliğini kaybediyor. Özelliğini kaybetmiş benzinin üzerine benzin aldığımız zaman o benzini de bu benzin bozuyor. Yani özelliğini kaybettiriyor benzine. Anlatacaklarım bu kadar. İnşallah işinize yarar. Teşekkürler.